Konya Gündem takipçilerine tam 1000 TL veriyor. TikTok, YouTube, Instagram ve Twitter. Bu dört platformdan bizi takip edin. Tam 1000 TL kazanın. Programımız başlıyor. Konya Gündem'den geliyoruz. 4 platformdan takip edene 1000 TL, sadece Instagram'dan takip edene 400 TL veriyoruz. Siz nereden takip ediyorsunuz?
Sadece Instagram'dan <laughs> takip ediyorum.
Hemen bakabilir miyiz? Evet, şu an bizi takiptesiniz. Ayrıca 75 tane de ortak arkadaş var. Çok güzel. Bizden tam 400 TL para kazandınız. Şöyle size takdim edelim. Güle güle harcayın.
Instagram'dan takip ediyorum.
Instagram'dan takip ediyorsunuz. Hemen bir açalım. Konya Gündem diye yazalım. Evet, hesabımızı takip ediyorsunuz. Size hemen 400 TL bir ödül veriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkür.
Takip ediyor musunuz?
Evet, takip ediyorum.
Görebilir miyiz? Evet. Bizi sadece Instagram'dan takip ettiği için 400 TL veriyoruz. Şöyle buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Konya Gündem ödülü tam 1000 TL'ye çıkardı. Bizi takipte kalın. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.